Güzel olur. Katılmalarını tavsiye ederim. Acizane. Teşekkür ederim.
İnşallah katılırlar hocam.
Programa mütevazilik gösterip programıma davet ettiğin için, böyle bir röportaj hakkını tanıdığınız için de ayrıyeten size teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim hocam. Ne demek, o bizim görevimiz tabii ki. Bizim köyümüzün, Karlık Köyü'nün sitesi var. O sitede de bir de radyo var. İnternet radyosudur. 05 Karlık Radyo olarak adlandırdık, isimlendirdik. O nedenle sohbete gelen değerli gönül dostlarımız buradan bu sizin sohbetlerinizi de aynı zamanda dinleyecek. Buradaki gelen sanatçıları, müzikleri, ilahileri, şiirleri aynı zamanda okunursa onları da kaydedeceğim az sonra. Bunu da radyodan yayınlayacağım.
Ben kısaca şunu da söylemek isterim.
Buyurun.
İnsanlar çeşitli makam mevkilere gelebilirler.
Evet.
Ama şu önemlidir. Makam yitirilir, mevki yitirilir, servet kaybedilir. Ama gururumuzdan, onurumuzdan, şerefimizden, haysiyetimizden, Karlıklı olduğumuzdan taviz vermeyelim ve bundan gurur duyalım.
Teşekkür ederim. Valla bunu mikrofonda olsaydı alkışlardım hocam.
Hiç kimse kimseyi kendisinden büyük görmesin.
Gerçekten.
Hayır, kimse kimseyi kimseden büyük görmesin. Makamı yitirebiliriz. Servetimizi yitirebiliriz.
Mutlaka.
Mevkimizi yitirebiliriz. Ama ben Karlıklıyım diyebilme vicdanımızda bunu yitirmeyelim. Bunu kaybetmeyelim yeter.
Hocam teşekkür ederim. Bir konuya daha değinebilirsem eğer izin olursa.
Tabii.
Köyümüz Karlık Köyü'nün biliyorsun kimsesiz köye haline döndü. Örneğin mezarlıklar. Köyümüzün mezarlıklarıyla ilgili bir fikrin var mı?
Ya mezarlığımıza ben ilk önce şunu düşünürüm. Mezarlığımızın dört kenarına her
Aynı zamanda mezarlığımızda bir de şehidimiz var.
şehidimiz var. Ben o konuyu şöyle düşünüyorum.
Evet.
Her evin önünde bir tane ceryan direği var. Sokak lambası var.
Evet.
Neden bizim mezarlığımızın dört kenarında da sokak lambası olup da gece aydınlandığı zaman bizim köyümüz çok uzaklardan da görünebilen bir köy. Onun için dört köşesinde birer tane sokak lambası olsa gece yandığı zaman pırıl pırıl olup uzaktan mezarlıklarımızı görseler fena olur, fena mı olur?
İşte bak. Gerçekten çok güzel fikir.
Bizim
Ben hiç aklıma gelmemişti. Bunu hemen...
mezarlığımız rastgele bir mezarlık değil. Orada biliyorsunuz benim çocukluk arkadaşımdır. Şehidimiz var Bekir Özdemir.
Evet.
Şimdi Bekir Özdemir orada yatarken, bir şehidimiz yatarken o mezarlıklar karanlıklar içerisinde olmasın istiyorum. Gerçi Bekir'imin ruhu orayı aydınlatıyor ama
Burada da buldun mu beni be? Kes şu motorun sesini çabuk. Motorun sesini kes. Evet, siz anlatın hocam, anlatın.
şimdi gerçi bizim Bekir'imizin ruhu bizim mezarlığımızı aydınlatıyor. Bekir'imizin zaten ışığa falan da ihtiyacı yok. Aydınlığa da ihtiyacı yok ama bizim tekke olsun, mezarlığımız olsun tepe üzerinde. Çok uzak yerlerden görünebilen bir yer.
Aynen.
Işıklar ışıklandırılsa daha güzel olmaz mı? Bir çeşme yapmışlar.
Çok güzel olur hocam.
Sebep olanlardan Allah razı olsun. Bir çeşmeler.